Hoş görünümü ve enfes tadıyla muhakkak denemeniz gereken bir tarif. Bolu'ya ait olan Abant kebabının tarifini bugün sizlerle paylaşacağım. Yıkayıp soyduğum soğanları ve domatesleri sırasıyla küp küp kesiyoruz. Biberleri ve sarımsakları ince ince kesiyoruz. Yıkadığımız mantarları soyup ince kesiyoruz. Eti tavaya alıyoruz. Ocağı açıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Et suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Sonra tereyağını, soğanı, sarımsağı ilave edip beş dakika pişiriyoruz. Mantarları, yeşil biberleri, yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edip karıştırıyoruz. Domatesleri, tuzu, karabiber ve pul biberi de ilave ederek karıştırıyoruz. Suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Diğer tarafta tavamıza bol yağ koyup, yıkayıp, kurulayıp ikiye böldüğümüz patlıcanları kızgın yağda alt üst kızartıyoruz.
Yağını çekmesi için havlu kağıt üzerine alıyoruz. Sonra kızarmış patlıcanları tepsiye yerleştiriyoruz. Çatalla patlıcanların içini eziyoruz. Hazırladığımız içle patlıcanların içini dolduruyoruz. Sosun hazırlanışı. Tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı salçayı ilave edip kavuruyoruz. iki su bardağı su ilave edip karıştırıyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ilave edip karıştırıyoruz. Sosumuz kaynayınca kapatıyoruz. Sosumuzu kebapların kenarlarına döküyoruz. Rendelediğimiz kaşar peynirini kebapların üzerine koyuyoruz. yüz seksen derecelik fırında kaşar peyniri eriyinceye kadar pişiriyoruz. Kebabımız pişmiştir, servise hazır. Afiyet olsun.